Arkadaşlar annem şimdi bizim kahvaltımızı hazırlıyor. Eline koluna sağlık diyelim.
Ocağına savaşıyor.
Ocakla savaşıyor. Ocağın altını ayarlayamadı bir türlü. Dün ben silmiştim onu.
Ocağın et, demirlerini yıkayıverdi Elif arkadaşlar şeyleriyle. Onu da ben ayarlıyorum derken ayarlayamadım, gidiverdi. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Patates rendeleyeceğim. Aynı çevirme yapacağım. Patates çevirmesi arkadaşlar.
Ekmek kızartması gibi.
He, ne için çevirme demişler.
Ay bayağıdır ekmek kızartması da yemiyordum ha.
Hamur, aman ne hamura kafam gitti arkadaşlar. Şeyi, sen desene yukarı ıslat.
Yufka ıslanmış var dolapta.
Yap. O, o şey yapmış dolapta hemen olmaz ki. Onu şey yapacaksın, yumuşatacaksın, edeceksin.
Ne yapmış o?
Bunun adı patates çevirmesi arkadaşlar.
Yo. Çıkartsan kızartmadan önce yumuşuyor zaten.
Elif önceden diyeceğim patatesi soymadan Elif.
He, patatesi soymadan önce olurdu tabii.
Heh. Patates çevirmesi arkadaşlar bunun adı. Çeviriyoruz ya. Onun için rendeli patates Elif'im. Arkadaşlar kış gününde ne yapacağım? Patates, soğan dediğim gibi melemen. Yazın yine patlıcan koparıyor, yeşil fasulye koparıyor. Yine bahçemizden topladığımız yazın dolap attığımız var ama yine de kış gününde dediğim gibi ne olacak? Ya soğan kavurması olur. Ben kendim arkadaşlar soğanı seviyorum. Üç öğünde yesem soğanı yerim yani.
Yerim diyor.
Soğan gerçekten güzel oluyor. Elif biraz ona hıtır hıtır der. Çünkü o iyice arkadaşlar. İyice iyice pişiriyor. Ben de öyle sevmiyorum. Tam dedim Elif yatarken dedim yapayım da yiyeyim dedim zaten. Ona yatarken ben kahvaltı arkadaşlar. Böyle şeyler yemediğim mi? Tam severdim de gene de bana yaptırıyorlar ama.
Ne yapak? Seni görsünler diyoruz.
Gene de arkadaşlar mutfaktan kurtulamayayım. <laughs> Erkenden yiyorum ama. Yani eşim de kalktı sobayı yakmaya gitti.
Arkadaşlar annem bir öğle yemeğinde kaçıyor. İki akşam yemeğinde kaçıyor mutfaktan.
Niye kaçıyorum arkadaşlar? Bir sorsana. Neyse o.
Arkadaşlar yemek benden diyor, mutfak sizden diyor.
Bazen kaçıyorum arkadaşlar çünkü yoruluyorum. Hemen sofradan kalkayım, beraber yediğim zaman akşam yemeğe denk gelirse hemen vallahi gidiyorum televizyonun karşısına.
Bugün cumartesi ama.
He?
Bugün cumartesi bir yere kaçamazsın.
Aman iyi, iyi de kızım benim için. Onu unuttum.
Bugün kaçacak. Bu sefer de arkadaşlar ben bir tavukların yanına gidiyorum der.
Ben bulurum, merak etme sen.
Tavuklara yiyecek vereceğim der. Genelde annemin standart lafları. <laughs> Ya mı?
Şimdi yağ yanar da bir dur.
Kıs altını.
Yağ yanar bir de. Buna şimdi hepsinin bir tuzunu koyacağım. Altına kıstım zaten kısık ateşte pişecek ya.
Tamam.
Kolum da hemen yoruldu kız.
Aslında bak senin patatesin çok. Bunu daha derin şeyde yapacaktın.
Derin yerde ne bulacağım?
Geniş.
Ay şey olurdu, kırmızı tava var ya.
Tavada. Ah, geniş tavada yapacaksın şimdi.
Onda olurdu olurdu da neyse gayrı.
Ben dedim ki az önce arkadaşlar mesela içerisine dedim şimdi tuzunu ekeliyorsun ya.
Yağı koyuverdik. He.
Tuzunu ekeledikten sonra
He.
bir tane yumurtayla şöyle bir kaşık unu dedim çırp dedim.
Öyle.
İçerisine karıştır dedim. Güzelce dedim.
Onu fırına vereceğim Elif.
Tavaya yerleştir dedim.
Onu ne yapacağım biliyor musun?
Tavada da olur.
Fırına vereceğim.
Kısık ateşte.
Fırına da vereceğim. Tuz akmıyor herhalde.
Akıyor akıyor, akmaz olur mu?
O suyu da tuza sulu da tuz, tuz dolu da.
Akıtıyorsun.
Tuz tuz dolu da bir yere gelmez.
Onu güzelce karıştıralım.
Şimdi bunu güzelce şöyle harmanladım ya kızım. Bunu şimdi arkadaşlar.
İçerisine karabiber koymadım bu sefer.
Elif sen de ne dediğin belli değil ki ne.
Ne dedim ki ben?
İşte
Ne dedim ne?
ne dedin? Karabiber dedin.
Ee?
Şöylece
Mesela bak ondan iki tava çıkar. Ama onu güzelce sen şöyle yapalım.
onu koyar koyar koyar. Beklerim ben onu ya.
O zaman altını kısacağız birazcık daha anne.
Altını azıcık daha kısayım da. Azıcık daha kısacağım.
Değil mi? Çünkü arkadaşlar, ha?
Anlamadım ki. Ne dediğin bir adana bir daha de anlamadım.
Altını kısık da pişireceğim dedim. Bir şey demedim.
Azıcık daha he, azıcık daha kısacağım.
Yavaş yavaş dedim. İçini çeke çeke dedim.
Tabii şimdi biraz şöyle üstünü elimden arkadaşlar
Bastıracağım. Kaşıkla da bastırabilirsin. Eline dikkat et. Kıstın mı altını? Ha?
kıstım, iyice kıstım.
Tamam. Kapak kapatacak mı anne ağzını? Öyle açıktan pişireceğim.
He? Sulanır.
He. Tamam o zaman.
Sulanır.
Elini yakma, dikkat et.
Şimdi şöyle. Yok bir şey olmaz. Sen bir yumurta istediydin ya. Son bir çevirince o içine dedim.
Ben onu nasıl istedim o yumurtayı? Sen anlamadın ki dediğimi.
İçine şimdi ne alır? Eğer yumurta harmanlıyoruz ya. Eğer yumurta pişer yanar.
Ha, içine öyle demiştim ben.
O öyle olmaz kuzum. Olmaz annem. Şimdi bu kenarını şöylece yaptım.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle yap o zaman.
Ağır ağır pişe koysun. Şu elimi şurayı da ben bir temizleyeyim. Çevirme, kendi mağara sen de ya.
<laughs>
Çevirirken bu
Arkadaşlar pişsin, altını çevirirken görüşelim. Anne ne oluyor sana?
ne bileyim ben. Arkadaşlar patates çevirmemi bakalım başaracağım mı, başaramayacağım mı hep beraber görelim. Ya az aşağı giderim <laughs> ya tek başıma yerim. Şimdi
Oo. Becerdin valla.
becerdim. Ecik de yapışmasın deyin arkadaşlar. Şöyle yeter.
Ne güzel duruyor.
Az cana koyuverdim. Şimdi bunun altını yine şöyle bakalım, bunu içine bir de böyle tavaya bırakmak var kızım.
Yaparsın sen.
Hatice'nin yapamayacağı hiçbir şey yoktur arkadaşlar.
Nasıl da övündü kendiyle. Altını kıs istersen anne, sana zahmet. Nasıl da güzel duruyor.
Çörek gibi ettiler Elif, ağzını tadını biliyorsun ha sen. Neyse şöyle de yine şöyle diyeyim de içi sis. Bir de çıkmıyor bu.
Onu kap- kapatma. Kapattığın zaman evet oturuyor arkadaşlar içerisine.
Ben dur şöyle Ben onun kolayını bulurum.
Tamam.
Aha bitti. Oldu bitti.
Tamam. Pişsin. Soframızda görüşelim arkadaşlar.
Pişsin. Arkadaşlar bir şey olsun.
Ne oldu?
Yok bir şey.
He, ben de bir şey diyeceğini sandıydım.
Arkadaşlar canlarım, Elif ne dedi biliyorsunuz mu bana? Üstüne dedi yumurta çırpmayınca ben yemem dedi. Ona deminden beri altını kıstım, onu bekleyeyim. Tavukların altına yumurtaya gitti, aldı geldi. Dedi ki sıcak sıcak dedi. Yumurta dedi, olmazsa dedi, olmaz dedi. Ben de şimdi yeniden
Sen yaptığın tembelliği anlattın mı arkadaşlara?
tembelliği yapmadım ben. Bir şey yapmadım.
<laughs> Bir şey yapmadım diyor.
Şimdi bunu arkadaşlar şöyle Elif ağzının tadını bileyim mi ki bu arada diyeyim soruyorum. Bence de. Hey, döktüm kız buralara da kız.
Onu şimdi çevireceğim. Ben sana direkt üstüne kır dediydim.
Durmadım. Sen baya benim yaptığımı
He. Evet.
niye böyle ettirdin sen bana?
Kendin ettin, ben sana dedim.
Dedim.
Ben sana dedim. Onu şimdi güzelce çevireceksin anne.
Hak edebilirsem, ağır aşağı etmesem. Dur bakalım. Allah'a da başardım. Çörek gibi de başardım.
Yaparsın sen. Sen yaparsın da olmaz mı?
Ha? Başardım vallahi başardım.
Nasıl da güzel oldu.
Te yok yok ben yemem kızım.
Ucundan çok az alıver anne, tamam mı? Niye?
Kusura bakma. Beni kandıramaz.
Kusura bakma diyor arkadaşlar.
Ali! Gel canım. Şimdi yumurta şöyle altını pişirsin.
O hazır.
Ne güzel oldu. Aynı şey gibi oldu ya siz.
Omlet gibi oldu.
Siz ağzınızın tadını ne biçim biliyormuşsunuz. Ali la, bu kızın ağzının tadını bir biliyor ki.
Kolay gelsin.
Bunun adı ne biliyor musun?
Bilir, bilir. Neymiş?
Patates çevirmesi.
Patates çevirmesi.
İyi bari patates çevirmesi. Hatice Hanım'a özel arkadaşlar.
Özel patates çevirmesi özel.
Bu sefer değişik yaptırdım baba.
İyi bakalım.
Anne onu güzelce yine şu şey var ya. Şunun adı neydi?
Dur. Şu yüzü güzel oldu.
Kapakla alıverirsin.
Bunlar sabahtan beri pişiremedim. Bekliyorum ha.
Ta altını açtı. Diyor ki
Açtım, sabırsızlaştım. Dur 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 dur. Öğlen olmuş, daha nereye kadar duracaksam Elif.
öğlen olmuş diye.
Ecik daha dur, ecik daha dur diye. Duramam dedim. Gari sabrım gitti. Kazlık oldum, ağaç meyve vereceğim. Başında dikile dikile olmaz.
<laughs> Altını açmış diyor ki yeter diyor. Ben de diyor ki içeride oturuyor, o yavaş yavaş pişsin diyor.
Aman yok yok olmaz kızım. İşim var gücüm var, onu bekleyemem ben ha.
İşim var gücüm var.
Yani şimdi yumurtası pişti mi ki?
Pişmiştir bence daha o.
Pişmişti bence de iyi oldu.
Vallahi mis gibi oldu.
Daha bir dilim ekmek mi verdiniz?
He?
Daha bir dilim ekmek mi veriyorsunuz?
Çevir. Baba çevirirken çevirirken ah. Maşallah maşallah, annemin eline koluna sağlık arkadaşlar.
Çok duydum. Az gitsin çok duydum. Afiyet olsun.
Ne kadar güzel gözüküyor.
Anne. Yumurtalı patates çevirme. Buyur canım.
Eline sağlık, sağ ol.
Afiyet olsun. Hatice yapar da olmaz mı hayali?
Olur tabii.
Evet.
Hı. Yumurta da ne güzel kokuyor, yemeyeceğim.
Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Vallahi çok güzel oldu.
Hemen tadına bakayım şöyle.
Bir bak canım.
Bak bakalım.
Hatice'm yapar. Sana özel yaptım ha.
Ne güzel diyor Hatice'm de yapar diyor.
Kıymadım mı? Üstüne de şöyle pul biber ekebilirsin bak.
Hı hı.
Seversen. He?
Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Başı. Aynı çörek gibi oldu. Şeyi kızartın ya.
Evet.
Neydi onun adı? Bazlamayı yumurtada kızartırsın ya. Ha, aha öyle oluverdi.
O şekilde olur. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bu ekmeği de benim oğluma neye okudum?
Hoşça kalın arkadaşlar.